Ve bir zamanit dereki anil bayi'i, bir de zamanit derek ile bayi'in ödeme sorumluluğunun kalkmasıyla da ne olur? Bundan düşer diyor. Müşterinin milkinde beka sıfatı şart koşulmuştu. Beka sıfatı olmayınca bu da gider diyor. Sonra ne geliyor? Ve bi müsavemetihi el müşteri bey'an ve icareten. Müşteri arkadaşlar, müşteri bey'a ve icare yapmış, almış, satmış veyahut da kiraya vermiş veya şöyle de diyebiliriz burayı. Benim şefiğim, benim komşum benim arazimi satıyor başkasına. Ondan sonra da şufa hakkı talep ediyor. Olur mu? Olmaz. Zaten sen razı olmasan satmazsın ki. Ben alayım komşu dersin değil mi? Ve bir bey'ihi öyle mi böyle? Ve bir müsavemetihi müşterinin şefi'in pazarlık yapmasıyla el müşteriye. Şefi Muhammed Hoca'ydı. Celal abiyle pazarlık yapıyor. Ya burası çok iyi al kaçırma diye pazarlık yapıyor. Satıyor yani. Veya kiraya vermiş bir başkasına benim adıma. Ya ben de izin vermişim buna. Eğer şefi, şufa hakkı olan kişi benim adıma bu vekaleten bu işleri yapıyorsa demek ki buranın satışına razı. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla bu hareketiyle ne yapar? Ondan şufa hakkını düşürür. وَلَا تَبْطُلُ بِمَوْتِ الْمُشْتَرِ. Ancak müşterinin ölmesiyle Celal abi, Allah rahmet eylesin. Öldü Celal abi. Celal abi öldü diye
Kavle tevt. Ölmeden önce öldü.
<laughs> şufa hakkı talep etmişti ya. وَلَا تَبْطُلُ şufa hakkı talep, şufa talebi batıl olmaz. بِمَوْتِ الْمüşteri. Müşterinin ölmesiyle bu şey ne olmaz? Talep batıl olmaz. Çünkü şimdi müstahik burada kimdi? Şefi'ydi. Şefi'nin kendisi ölseydi batıl oluyordu. Demin demişti ya. Müşteri öldü burada. Ben malımı istiyorum diyebilir. Ben bu adama razı olmuyordum. Çocuklarına hiç razı olmam diyebilir yani. Dolayısıyla <clears throat> müşterinin ölmesiyle batıl olmuyor. Evet, sonra ne geliyor? Ve la şuf'ate li vekilil bayi'i. Bayi'in vekili olan kimsenin, demin anlattığımız şey, bayi'in vekili olan kişinin şufa hakkı yoktur. Ben sana vekalet vermişim, benim adıma arazimi satıyorsun, yan taraf senin, şufa talep edeceksin. Böyle bir hakkın yok. Ve la şuf'ate, şufa yoktur. Li vekilil bayi'i, bayi'in vekili için şufa yoktur. Velev ve li vekilil müşteri, müşterinin vekili için vardır. Eşşuf'atı, şufa hakkı vardır. Celil abi diyelim ki Numan'ı vekil tayin etmişti. Numan da aynı zamanda benim komşumdu, arazi. Şey olarak orayı alırken satıldığını öğrenmiş oldu. Şufa hakkı doğar ona da.
Hmm.
Tamam mı? Vekilin, müşterinin vekilinin şufa hakkı vardır ama şeyin vekilinin şefi'in neyi yoktur? Böyle bir hakkı yoktur. O vekil tayin ettiyse. Tamam mı? Ve li vekilil müşteri, müşterinin vekili için vardır. Eşşufatı, şufa hakkı vardır. Bayin vekilin böyle bir şey yoktur ama müşterinin vekili için bu hak vardır.